Evet, bugün sizlerle beraber Instagram'daki takipçi sayılarımızı arttıracağız arkadaşlar. Şu anda en son sayfamızı yirmi iki bin yedi yüz on bir tane takipçiye kadar çıkarmıştık. Bugün de aynı şekilde sizlerle beraber bu takipçi sayılarını en hızlı şekilde arttıracağız arkadaşlar. Elimizden geldiğince bu yöntemin detaylarını sizlere anlatacağız ve aynı şekilde site içerisinde bir tane ücretsiz para kazanma yöntemi var. Bu yöntem ile sizlerle beraber tamamen bedava bir şekilde de bu yükseltmeleri sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Bu işlem için bizler C M M nokta com nokta T R sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızın çoğunu, e, site içerisindeki ücretsiz yöntemlerle geliştirebiliyoruz. Bizler bu sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de linki tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olurken de giriş yaparken de sosyal medya hesap bilgimizi girmek zorunda değiliz arkadaşlar. Yani tamamen normal bir şekilde siteye kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım ve hesaplarımızı geliştirelim arkadaşlar. İlk olarak direkt sipariş verelim. Daha sonrasında sizlerle beraber ücretsiz yöntemleri vesaire göstereceğiz zaten arkadaşlar. O yüzden tıkladım kategori bölümüne. Bakın burada birçok sosyal medya platformu yer alıyor. İstediğiniz platformlarda kendi hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Ben buradan direkt Instagram takipçi bölümlerine geldim. Türk takipçi, kadın erkek takipçi, garantili takipçi, yabancı ve yabancı garanti şeklinde farklı farklı takipçi servisleri var. Alt kısımlarda ise diğer kategoriler mevcut. Onlardan da dilediğiniz gibi kontrol edebilirsiniz. Biz buradan mesela hangisine tıkladım? Örneğin Türk garantili kısmına tıkladım. Daha sonrasında servis bölümüne tıklayıp bir tane buradan da servis seçmemiz lazım arkadaşlar. Burada bakın değerlendirme ayarı gerekmeyenler var. Normal garantiler var. Bunlardan dilediğinizi kullanabilirsiniz. Biz değerlendirme ayarı gerekmez servisine tıklayalım. Bundan kullanalım. Daha sonra geliyoruz Instagram hesabımıza. İster profil bağlantınızı, ister kullanıcı adınızı hiç fark etmez. Kopyalayın. Daha sonra link bölümüne bunu yapıştırıyoruz. Daha sonra atmak istediğimiz miktarı giriyoruz arkadaşlar. yirmi tane mesela gönderelim. Yazdım yirmi. Sipariş butonuna tıklayarak mevcut siparişimizi site içerisinden verebiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Artık bizim buraya kendi, e, takipçimiz gelecektir. yirmi tane takipçimiz gelecektir. E, bu sayede hesabımızdaki takipçi sayısı artış göstermiş olacak. Sizler de bu kadar kolay bir şekilde takipçi siparişi verebiliyorsunuz. Ek olarak bakiye ekle kısmına tıkladığınızda buradan siteye bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz ödeme yöntemlerini kullanarak bakiye ekleyebilirsiniz. Veya satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada mesela sitenin bize vermiş olduğu bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz gerekiyor. Ne kadar çok kendi davet linkimize birini siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiye ödeme talebi butonuna tıklayıp çekebiliyoruz. Sipariş bölümüne verdiğimiz önceki siparişimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde ve herhangi bir konuda sorun yaşarsak buradan destek alabiliyoruz. Bunlar da sitede aktif. Artık bizim hesabımızda takipçimiz kısa süre içerisinde gelecektir ve bu sayede takipçimiz artış gösterecektir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.